Egipto mu? Evet, Egypt
Subaşı Belediyesi tarafından bu sene ilk kez düzenlenen Atatürk Kupası Satranç Turnuvası büyük ilgi gördü.
Bir tokalaşalım bakalım rakiplerimizle. Herkes bir tokalaşsın. Böyle bir fotoğraf alacaklar. Herkes tokalaşma anını bir görüntülesin. O zaman
Türkiye'nin pek çok kentinden aralarında milli sporcuların da yer aldığı 88 sporcunun katıldığı turnuvanın açılış hamlesini Subaşı Belediye Başkanı Turan Canbay yaptı. Subaşı Belediye Başkanı Turan Canbay, daha önce satranç turnuvası yaptıklarını ama Atatürk Kupası adı altında ilk defa yapıldığını kaydetti.
Yok, bu sene ilk. Daha önce bir satranç turnuvası yaptık ama Atatürk Kupası adı altında değildi. Festival öncesinde bir, zannedersem 8. festivalden önce bir bu kadar geniş kapsamlı olmasa da bir turnuva düzenlemiştik. Bunu ilk defa federasyon yetkililerinin bir talebi oldu aslında. Talep oradan geldiği için daha da mutlu etti bizi. Dedik ki Atatürk Haftası ne yapalım? Satranç turnuvamızın adını da Atatürk Kupası olarak belirleyelim ve yapalım dedik. Birincisini yaptık. İnşallah bundan sonra da devamı gelecek. Valla mükemmel. Şu anda turnuvaya katılan sayımız 80'in üzerinde. Biraz geç başladık. Yani duyurular da geç olduğu için fazla olmadı ama tabi bu sadece Yalova'ya özel bir şey değil. Van'dan, Çanakkale'den ve diğer illerden gelen sporcularımız da var. Türkiye puanlamasını etki eden bir turnuva bu. Yani öylesine düzenlenmiş bir turnuva değil. O yüzden daha da önemli. Bizim için de önemli. Hem beldemizin adını duyurmak adına hem de gençlerimizin neler yapabildiklerini görüyoruz. Ve içeride zannedersem yanlış bilgi edinmediysem 2 tane de milli sporcumuz var.